Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün size paylaşmak istediğim kuru fasulye. Kuru fasulye arkadaşlar düdüklüye koymaya gerek yok. Düdüklü olmadan da yapabiliriz. Yani şöyle 2 su bardağı kadar kuru fasulye akşamdan ıslattım ben. Tencereye alıyorum. Yıkadım. Süzdüm. Şöyle de sıra ılık su var arkadaşlar. Üzeri geçinceye kadar ılık su ekledim. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu kuru fasulyemi haşlamaya bırakıyorum ilk önce. Bir haşlansın arkadaşlar. Ben de size bir hatırlatma yapayım. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum size. Pişmeyenler yukarı çıkarsa onları alalım. Hani bazıları pişmeyebilir arkadaşlar. Kötüleri oluyor içinde. Kabukları çıkmış, onu alıyorum. Hiçbir şey eklemedim. Sadece su ve kuru fasulye arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım arkadaşlar. Kaynasın. Kaynadıktan sonra bir haşlansın arkadaşlar. Haşlandıktan sonra ben kuru fasulyeyi nasıl pişiriyorum size hepsini teker teker anlatacağım. İlk önce haşlamaya bırakıyorum kuru fasulyemi. Ondan sonra arkadaşlar hepsini teker teker size göstereceğim yapım aşamalarını. Bakalım ben fasulyemi ne kadar güzel yapıyorum. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Yani çok severek biz tüketiyoruz. Yapım aşamasında görüşürüz yine birazdan. Bu haşlansın arkadaşlar, yani kaynasın. Kapağını kapatayım. Evet arkadaşlar, bakın fasulyem çok güzel haşlandı. Göstereyim size. Bakın şöyle haşlandı. Şimdi şöyle tencerenin altını açtım. Şöyle de arkadaşlar biraz sıvı yağ ekleyelim. Göz kararı. Ben göz kararı bakıyorum yani sıvı yağ yeter. Yarım çay bardağından biraz fazla diyelim. Şöyle de arkadaşlar bir tane küçük soğan doğradım. Küçük küçük. Bakın şu şekilde.
Evet arkadaşlar, soğanımız pembeleşsin. Ondan sonra salçasını ekleyeceğim, fasulyemi ekleyeceğim, tuzunu falan ekleyeceğim işte. Bu şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırayım bir soğanımı pembeleşsin. Evet arkadaşlar, soğanımız biraz kavruldu. Şöyle salçasını ekleyelim. 2 yemek kaşığı kadar. Arkadaşlar salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sonra fasulyemizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kuru fasulyemizi ekliyoruz. Kuru fasulyemizi şöyle kavurayım bir. Pişene kadar böyle şey yapacağız şimdi. Önce bir karıştırayım şöyle. Tuzunu atayım. Yarım tatlı kaşığı kadar atayım. Çünkü arkadaşlar benim salçam tuzlu. Siz tuzunu kendine göre ayarlayın. Benim eşim böyle sevdiği için ben böyle yapıyorum yani. Siz etli seviyorsanız et haşlayıp içerisine ekleyin. <coughs> Şimdi arkadaşlar kaynar su ekliyoruz bakın. Üzeri geçinceye kadar ekleyeyim. Kaynasın.
Yemeklerde arkadaşlar kaynar su önemlidir. Kaynar su ekleyin ki güzel olur. Rengine bakın, harika oldu şimdi de. Şimdi bir karıştırayım şöyle. Bakın şöyle karıştırayım. Kaynasın bir. Arkadaşlar böyle yapın, tam kıvamında olur. Kabukları çıktıysa alıyorum şu kabuklarını. Şimdi arkadaşlar bunu kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişene kadar arkadaşlar, bunu pişene kadar yani kısık ateşte pişireceğim. Şöyle kaynayacak şimdi. Kısık ateşte pişirelim yemeğimizi. Çok güzel olur. Sizlere tavsiye ediyorum. Bu şekilde harika olacaktır arkadaşlar. Gerçekten yazda güzel olur.